Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bugün sizlerle beraber tığ işi bir çalışma yapacağız. 3,5 milimlik şiş tığ kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi angora bir ipim var. Angora ipi haricinde farklı bir ip de kullanabilirsiniz ama teknik aynı olacak. Şimdi öncelikle zincir atmayla başlayalım. 1, 2, 3, 4 adet zincir atıyoruz ve zincirimizin başlama tekniğini şöyle hafiften şurayı sıkıştırıyoruz. Daha sonra üstüne dolayarak hemen şuradan 1, 2, 3. zincir halkasının içerisine gelip yükseltiyoruz. Buradaki amaç şuradaki yüksekliği ayarlamak. Aynı noktaya tekrardan ilmeğimizi çıkartıyorum. Başına doluyorum. Şu şekilde hepsini birlikte çekip kilitliyorum. Başına doladım. Geldim aynı noktaya 1, 2 tane ilmeğimi çıkarttım. Hepsini birlikte çektim ve kilitledim. Şimdi birinci sıra bu şekilde. Hemen motifi şu şekilde geriye çeviriyoruz. Şuradaki orta alanda işimiz. Başına doluyorum ama herhangi bir yükseltme yapmıyorum. Şuradaki noktaya geliyorum. Şimdi şuradan 1, 2 adet ilmek çıkarttım. Kilitledim. Başına doladım. Şimdi şuradaki ilk başladığımız noktadaki zincirli alana geliyorum. 1, 2 ip çıkartıyorum ve kilitliyorum. Hatta şöyle yapalım, daha düzgün dursun. Başlangıç noktasına geri dönelim. Şuradaki alanı evet şöyle göstereyim ki sizler de iyice net görün. 1, 2'de çıktık. Kitleme işlemi yapmayalım. Sonra şuraya dönüp 1, 2'de çıkalım. Tığımızın üstünde doladığımız iplerimiz olsun. Hepsini birlikte aldık, kilitledik ve çeviriyoruz. Şimdi geliyorum tekrardan şu orta noktaya. Orta noktadan önce 1, 2 ilmek aldım, başına doladım. Sonra geliyorum şuradaki alana, bakın kilitlediğim noktaya. Şuradaki kilitlediğim noktanın içerisine giriyorum. 1, 2 diyorum. Hepsini birlikte alıyorum, kilitliyorum. Şuradaki kilitleme noktası bir sonraki alanda bizim çalıştıracağımız alan olacak.
Hemen önce şurada orta noktayı buluyorum. 1, 2, bir öncekinin kitleme noktası hemen şuradan buluyorum. Burası biraz sıkı olabiliyor. Hemen geçiriyorum. 1, tekrardan doluyorum. 2, hepsini birlikte çekip kilitliyorum. Bir önceki kilitlediğim şurada, bu kilitlediğimde bir sonrakinde örülecek. Bakın hemen çevirdiğim zaman şurada karşıma çıkıyor. Şuradaki alan. Öncelikle 2 çektiğim ilmeğin arası. Bakın birinci doladım. Geldiğim kilitlediğim ilmeğe 1, 2 diyorum. Hepsini birlikte topluyorum. Ve bu şekilde bakın şöyle bir görüntü oluyor. Bunu nerelerde kullanabilirsiniz? Bunu bu şekilde şeritler haline getirip farklı renklerde şu kitleme alanlarından birbirine geçirip dilediğiniz eşyada kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.